Ben çalışmış olduğum iş yerinde on yılı aşkın zamandır çalışıyorum.
Evet.
Ee, ve kıdem tazminatı hak etmiş miyim onu öğrenmek istiyorum.
on yıldır çalışıyorsunuz. Peki eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, yani on yıldır aynı yerde çalışıyorsunuz.
Sormak istediğiniz Yüksel Bey?
Devam ediyorsunuz. Bir sıkıntı yok burada.
Evet. Evet.
Tabii. Anıl Bey.
Toplam çalışma süreniz ne kadar? Ee, başka iş yerlerinde de.
Süre zaman olarak mı?
Evet.
Yok, başka yerde de çalıştınız mı?
Tabii çalıştım. doksan sekiz senesinin birinci ayın birinden e, girişim var.
Ee, şu şekilde söyleyeyim.
Tamam. Peki efendim, iyi günler diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Eğer Yüksel Bey toplamda on beş yıllık çalışma sürecini S G K'lı olarak tamamlamış ise e, bu takdirde S G K'ya gidip e, kıdem tazminatını alabilir diye bir yazı alması gerekiyor. Bu yazıyı aldıktan sonra işverene e, bu yazıyı da gösterdikten sonra, verdikten sonra kıdem tazminatını alıp işten ayrılabilecek.
Ya burada Yüksel Bey'in şeyi çok önemli.
İşten ayrılabilir.
Hani on yıl dedi ya, ondan önceki çalışma süresi toplamda on beş yapıyor zaten herhalde.
Evet.
Evet, yapıyor
Evet,
Evet, doksan
tabii. Tabii
yapıyorsa hak
sekiz yılından
yapıyor. Orada bir sıkıntı yok.
kazanmıştır.
sıkıntı yok. Peki Hasan Bey, şimdi işe iade davasını kazandı işçi ve e, işveren de psikolojik baskı yapıyor işçiye. Bu durumda ne yapabilir işçi?
Ya şimdi şöyle bir şey. Aslına baktığınız zaman e, işe iade davaların en büyük problemlerinden bir tanesi de bu. Nedir? Siz davayı açıyor, sizi işveren çıkarıyor. Siz tekrar o iş yerine aynen dönmek istiyorsunuz.
Evet.
Davanızı açıyorsunuz ve davayı kazanıyorsunuz. Gidiyorsunuz iş yerine. E, işveren sizi çalıştırmak istemiyor. Çünkü bir sebeple sizi çıkarmış. İstememiş neyse. E, ve e, siz şunu yapacaksınız iş, e, işçi olarak. İş yerine gideceksiniz. Zamanında gideceksiniz. Süresinde gideceksiniz. E, yerinize oturacaksınız. İşinize başlayacaksınız. Çalışacaksınız.
Evet.
Sizin herhangi başka bir şey yapmanıza gerek yok. Fakat diyelim ki size herhangi bir baskı uygulanıyor. İşte e, diyelim ki örnek veriyorum. Bilgisayarınızı çalıştıracaksınız ama e, işte orada e, yani e, problem var. Yani bilgisayarda bir problem var.
Evet.
Onu çözmüyorlar veya işte bilgi, bilgi veriyorsunuz, geri dönüş olmuyor vesaire.
Problem çıkartıyorlar, evet.
Ya da başka daha farklı bir şey, daha psikolojik böyle işte nedir?
Evet.
Sizi belki diğer arkadaşlara karşı küçük düşürmek gibi e, çeşitli baskılar olabilir. Burada yapılacak şey e, şu. Siz bunu bir şekilde ileride ispatlayabilecek bir pozisyonda, ispatlayabilecek bir şekilde bunu e, işverene bildirmeniz gerekiyor. İhtar etmeniz gerekiyor. Bu çok önemli. Yani e, mevcut haliyle siz gidersiniz, bir böyle bir sıkıntı yaşarsınız ama e, diyelim ki e, işte size diğer arkadaşlarınıza karşı sizi bir e, şey e, yani psikolojik bir baskı altında nedir?
Küçük düşürecek bir şey yap. Evet.
İşte küçük düşürüyordur.
Evet.
Burada belki işte şahit gösterme anlamında arkadaşlarınızla ilgili bir şeyiniz olabilir. Artı onun dışında da ilerideki açacağınız davada ispat olsun diye bir ihtar gönderebilirsiniz. Ya ben şu gün iş yerime geldim ama şu, şu sıkıntılar yaşadım. Şu tarihte şöyle oldu. İşte e, aradan diyelim ki üç gün sonra yine aynı şey oldu. Tekrar belki öyle bir şey yapmak gerekir ki ileride açacağınız davada elinizde bir delil olsun. Aslında bu bizde düzenlenmiş bir durum değil. Maalesef bizde böyle bir düzenleme yok. Ama e, baktığınız zaman da sonuçta bir şekilde eğer ispatı mümkünse e, burada onu e, hani bir şekilde kaldırmak, en azından bunun e, yani işinize devam etme anlamında bir e, elinizde e, bir veriler olsun. Ama yok, siz buradan ayrılmak istiyorsunuz. Haklı gerekçeleriniz var.
Evet.
İşte o dediğimiz gibi o ihtarname vesaire başka şekilde ispatla, ispatla siz e, açacağınız davayla e, haklarınızı işverenden talep edebilirsiniz.
Evet. Peki e, Anıl Bey, şimdi bu kıdem ihbar tazminatlarına gelmek istiyorum. E, ödenme süreleri ne zamandır? Ya da taksitle ödenebilir mi? Yani istenilen tarihte ödenmezse mesela bunlara faiz de uygulanabiliyor mu?
Hı hı.
Bunu öğrenmek istiyoruz.
Ee, Hande Hanım, bazı işverenler e, hani gene bizim ne yazık ki e, ülkemizdeki o makul sürede yargılanma olmadığı için bir davanın iki, iki buçuk yıl e, süreceğini bildiği için bu şekilde işçilerine diyor ki bak sen bana dava açacaksın, e, dava iki yıl, iki buçuk yıl sürecek, elimden geldiği kadar uzatacağım, maddi durumum yok, gel sana bunu taksitle ödeyeyim.
Evet, makul sürede de ödenme olmuyordu. Evet.
E, bu şekilde anlaşalım diyorlar.
Muhtemelen kabul edilecek, evet.
E, genelde de hani kabul etmek zorunda kalıyorlar. Aslında e, kıdem ve ihbar tazminatının ödenme zamanı iş akdi feshedildiği andan itibaren işçinin bu tazminat haklarını e, hemen isteyebilir, hemen talep edebilir. Yani aslında böyle bir süre yok. Hani taksit de yok, evet.
Evet, taksit de yok aslında. O tamamen
Anlaştıkları takdirde tabii ki olabilir. E, bu nedenle de eğer noterden ihtarname çektiği anda hemen bana bugün kıdem ihbar tazminatımı öde diyebilir.
ödeyecek.
İşte bu ihtarnameden sonra da hemen e, işveren e, çalışanın tazminatlarını ödemek zorunda. E, faiz oranları da kıdem tazminatı için zaten iş akdinin feshedildiği tarihten itibaren, yani çalışanın işine son verildiği tarihten itibaren kıdem tazminatı işlemekte. İhbar tazminatı ise ancak bu noterden gönderilen ihtarnamenin işveren tebliğ tarihten itibaren başlamakta. Yani bu nedenle de bu e, ihtarname e, çok önemli. Çünkü faiz de e, bir, bir buçuk yıl, iki yıl süren davalar için işleneceği düşünülürse bir an evvel noterden ihtarname çekmelerinde fayda var. Ve yine bununla ilgili diğer mesai alacağı varsa, e, izin, ücretli izin alacakları falan içeride kalmışsa bunların da hepsini iş akdi son, son e, sona verildikten sonra, sona erdikten sonra talep edebilecektir.
Evet. Peki e, Hasan Bey, şimdi sigortaların e, asgari ücretten gösterilmesi var. Yani hani bu durumda da e, çalışana ne gibi zararları var? Nelerdir bu çalışanlara zararları?
Evet. Ya e, aslında şimdi işte yine e, maalesef işçi aleyhine bir durum. E, işverenin burada belki kendine göre işte çok az bir sigorta primi ödeyerek e, işçi çalıştırması ne amaçladığı durumlarda bu söz konusu oluyor.
Evet.
E, şimdi tabii ama burada olan ne oluyor? E, işçi oluyor maalesef.
İşçi oluyor, evet.
İleride emekli olduğunda e, alacağı primler çok daha maalesef, e, primden kastım daha ziyade maaşlar ya da ücretler çok daha düşük oluyor. Dolayısıyla burada yapılacak şey şu. Bunu fark eden bir işçi e, Bunu e, S G K'ya bildirmeli. Yani bir bildirimle bunu, ya ben her ne kadar gerçek ücretim bu ama benim işte e, maalesef e, şunun üzerinden primim yatırılıyor tarzı bir beyanda bulunmalı. E, artı artı e, bununla ilgili e, yani sonuçta dava da açabilir. Ama bundan önce bence şunu yapması gerekir. E, bir ihtarname göndermesinde fayda var. İhtarnameyi göndererek e, burada işvereni uyarabilir. E, işveren de e, yani bunun sonucunda eğer olumlu bir şekilde dönerse bir sıkıntı yok. Geriye dönük de tabii ki bunları kapatması gerekiyor. Yok eğer değilse tabii bunun devamında maalesef dava açılması gerekiyor. Artı burada tabii bildirim çok önemli. Bildirildiği zaman burada işte bir teftiş söz konusu olacaktır. Onun dışında e, e, bir şekilde hani
O teftişte yüklü miktarlar ödüyorlar değil mi aslında işverenler, şirketler bakıldığında?
tabii maalesef tabii tabii burada evet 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 bunlar çok önemli ama çok daha büyük bir sıkıntı. <laughs> Türkiye'de şu an belki şirketlerin yüzde ellisi bunu yapıyor. Maalesef yapıyor. Böyle de bir sıkıntı var. Yani ben bir yüzde verdim ama e, muhtemelen o civarlarda öyle bir sıkıntı var ve ciddi bir şekilde mağduriyetler var.
Evet.
Ha şu var. Bazen işçi buna razı oluyor. Nasıl oluyor? Diyor ki e, ya tamam diyor, siz diyor benim maaşımı hani böyle yatırmayın.
Şuradan gösterin, evet.
Yani çok düşmesin, vergi kesintisi olmasın.
Hı hı.
Ben buna razıyım diyor. Aslında işçi şunun farkında değil. on yıl sonra emekli olduğunda düşük bir maaş alacak. Bunun farkında değil. O gün geldiğinde aslında belki geriye dönüp de keşke bunu yapmasaydım diyecek. Ama maalesef yapmış olacak tabii. Dolayısıyla burada yapılacak şey bence biraz da ileri düşünerek, biraz da bugün için ya ben işte diyelim ki üç yüz lira fazla maaş alayım düşüncesiyle değil de ileride üç yüz lira daha fazla emeklilik maaşı alayım düşüncesiyle hareket ederse çok daha avantajlı olur diye düşünüyorum.
Evet. Peki e, Anıl Bey, şimdi İş Kanunu kadınlara hamilelik ve doğumla ilgili bir takım haklar tanıyor bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Bunlar nelerdir? Böyle bir açılımını yaparsak.
Hem e, S G K'lı hamileler için hem de devlet memurları için e, biliyorsunuz ki doğumdan önce sekiz hafta ve yine doğumdan sonra sekiz hafta olmak üzere toplamda on altı hafta bir defa e, hamile çalışanların izin hakkı var. E, bu süre içerisinde maaşları da aynen ödenmek zorunda. E, tabii eğer hamile çalışan e, isterse ve doktor da buna onay verirse doğuma üç hafta kalana kadar da çalışabilir.
Evet.
E, eğer bu şekilde doktordan rapor aldığı takdirde ve bu şekilde üç hafta kalana kadar çalıştığı takdirde bu defa doğumdan sonra önceki kullanmadığı beş hafta doğumdan sonra eklenebilir. Yani bu sefer, e, bu sefer de toplamda e, sekiz hafta artı beş hafta on üç hafta e, izin hakkı olabiliyor.
sekiz hafta gibi bir şey.
E, yine e, biliyorsunuz ki çocuk bir yaşına gelinceye kadar her gün bir buçuk saat süt izni var e, ve bunu dilediği zaman da kullanabilecek.
Evet.
E, Bu izinler de bittikten sonra, yani o toplamdaki on altı haftalık e, izin hakları bittiği takdirde devlet memurlarına e, kanunen, kanunen bir yıllık daha isterse ücretsiz izin hakkı tanınmış. E, fakat S G K'lı çalışanlara e, verilen bu süre altı ay. E, yine baba için de e, şunu söylemek istiyorum. Devlet memurları olan babalar için e, üç günlük bir doğum izni var. E, fakat bu hak S G K'lı çalışanlara henüz tanınmış değil. E, ama en kısa zamanda da babalara da S G K'lı çalışan babalara da üç günlük bir hak tanınmasını bekliyoruz.
Evet, tekrarlarsak e, toplam on üç hafta izin kullanabiliyorlar e, ve e, günde bir bu
Toplamda doğumdan önce ve doğumdan sonra sekizer hafta olmak üzere on altı hafta.
on altı hafta kullanabiliyorlar.
Eğer isterse doğumdan önce üç haftaya kadar çalışabiliyor. Arta kalan beş haftalık izin hakkını doğumdan sonraya sarkıtabiliyor.
Tabii
Doğumdan sonraki sekiz haftayla birleştirip on üç hafta kullanabiliyor.
kullanabiliyor ve her gün bir buçuk saat süt izni var.
Bir yıl boyunca evet.
Peki.
Burada aslında babalarla ilgili mevzu da çok önemli. Bunu bir an önce <laughs> düzenleyip
Evet. Babalara pek hak tanınmamış bu durumda galiba, değil mi?
Evet.
Evet.
İşte onunla ilgili hani Anıl Bey bahsetti ya, düzenleme e, olacak inşallah.
Yani
Evet.
babaların da böyle bir hakkı var. Yani e, sonuç itibariyle doğum eşinin yanında olması gerekiyor diye düşünüyoruz.
Evet. Doğru söylüyorsunuz, evet. Peki Hasan Bey, iş yerinde geçirdiği kaza sebebiyle e, uzuvlarından birini kaybeden işçi ne tür haklara sahiptir?
E, ya burada şey çok önemli tabii. E, şimdi iş yerinde oluşan kazanın bir iş yeri kazası olup olmadığı, bunun tespiti çok önemli. E, tespit için S G K'ya mutlaka müracaat gerekiyor burada. E, bunun bir iş kazası olduğu sonucuna varılırsa eğer, burada e, kusur oranları çok önemli. İşverenin buradaki bu kazaya sebebiyet e, verdiği kusurları nedir? İşçinin nedir? İşçinin ne kadar bir kusur oranıyla bu e, kaza gerçekleşti? Bunların tespiti önemli.
Evet.
E, bunların tespitine göre ortaya çıkan durumda işçinin maddi manevi tazminat hakları var. E, nedir? E, diyelim ki işçi e, kolunu kaybetti. Burada bu oluşumdan e, yani bu